No I'm Not a Human'daki Blind Man sayesinde ziyaretçilerden daha büyük bir tehdit olduğunu öğreniyoruz. Oyunda bu yaratığı sadece bir kez görüyoruz ama Kör Adam ve radyo gibi kaynaklar sayesinde onun hakkında çok şey öğreniyoruz. Kör Adam kapımıza geldiğinde bir sığınak bulduğu için rahatladığını hissediyor. Gözlerine ne olduğunu soruyoruz. Tarif edilemez bir dehşeti gördüğünü, o olarak bildiği şeyi gördüğünü söylüyor. Görüntüyü aklından silmek için kendi gözlerine oyduğunu anlatıyor. Ama bunun işe yaramadığını da kabul ediyor. Ne gördüğünü sormaya çalışıyoruz. Üzüntüyle, acıyla ve korkuyla beslenen bir yaratık olduğunu söylüyor. Yanlış zamanda yanlış yerde bulunduğunu ve güneşten yanmış cesetleri tam gözlerinin önünde nasıl yediğini gördüğünü anlatıyor. Ertesi gün ona tekrar ne gördüğünü soruyoruz ama bu kez bizi korumak için anlatmaktan kaçınıyor. Gözlerini çıkardığında o yaratıktan kurtulacağını düşündüğünü fakat şimdi rüyalarında bile onu gördüğünü söylüyor. Sonra ona gözlere sahip olmamanın daha iyi mi olduğunu soruyoruz. Emin olmadığını söylüyor ama bir daha onu göremeyecek olmasından dolayı mutlu olduğunu ekliyor. Kör olmanın getirdiği tüm acılara ve zorluklara rağmen doğru seçimi yaptığını düşünüyor. Üçüncü gün onun oldukça yorgun göründüğünü söylüyoruz. Ufak bir şakayla saçını taraması gerektiğini söylüyor ama sonra bir kabus gördüğünü anlatıyor. Rüyasında yaratığın sokakta başka bir insanı yakaladığını görüyor. Yanından bir tramvay geçerek onun çaresizce kovalandığını, gerçeği öğrenmek istediğini söylüyor. Biz daha da endişeleniyoruz ve iyi olup olmadığını soruyoruz. Bize başka bir rüyasını anlatıyor. Bu sefer yaratık onu kovalıyor. Evine kaçmaya çalışıyor ama anahtarları onu yavaşlatıyor. Birkaç çitin üzerinden atlamak zorunda kalıyor. En sonunda duruyor ve yaratığın ona yetiştiğini, onu yakalamak için elini uzattığını fark ediyor. Son konuşmamızda ona başka bir rüya görüp görmediğini soruyoruz. Bu kez anlatmak istemiyor. Hepimizin ölmeye mahkum olduğunu söylüyor. O yaratığın hepimizi parçalayacağını ve artık hiçbir şeyin önemi kalmadığını dile getiriyor. Sonrasında mutfakta kendini uf yapıyor. Artık o yaratık tarafından sürekli işkence görerek yaşamak istemediğine karar veriyor. Yaratıkla ilgili son bilgiyi radyodan alıyoruz. Yanlışlıkla bazı FEMA görevlilerinin telsiz konuşmalarına denk geliyoruz. Cesetleri yakmanın bir hata olduğunu söylüyorlar. Muhtemelen yaratık yanmış etle beslendiği için bunun yerine kireç gibi başka bir madde kullanılması gerektiğini belirtiyorlar. Ondan subject diye bahsediyorlar ve acil destek istiyorlar. Çünkü yaratık şehrin sınırlarını terk ediyor. Büyük ihtimalle tüm dünyaya kaos yaymak için yola çıkıyor. Gerçek formunun nasıl olduğunu bilmiyoruz ama arka bahçemizde tarlada koşan siyah bir silüet görüyoruz. Muhtemelen tarikatçıların yanmış cesetlerini yerken yakalanıyor. Kesin olarak doğrulanmasa da bir ziyaretçinin alt türü ya da ilkel formu olarak düşünülüyor. Bu oyundaki en güçlü yaratık oluyor. Temanın varlığını tamamen görmezden geliyor ve sadece yiyeceği bittiğinde hareket ediyor. Ayrıca oyun çıkmadan önce paylaşılan bir görüntüde Venedik sokaklarında bir cannibal gözüküyor. Bunun hikayeden önce mi sonra mı geçtiği bilinmiyor ama çevre fazla zarar görmemiş olduğu için muhtemelen daha önce geçiyor. Karakterin kendisi büyük ihtimalle H.P. Lovecraft'ın The Whisperer in the Darkness hikayesine bir gönderme. Tıpkı hikayedeki Henry Ackley gibi benzer bir sona sürükleniyor. Blind Man'in başarımının ismi de doğrudan buradan geliyor.